Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle zihin, beden, ruh uyumu üzerine bir meditasyon paylaşacağım. Çalışmaya geçmeden önce sizlere YouTube kanalımdaki katıl üyeliğinden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü bu konuda kendini daha ileri çalışmalara hazırlayan arkadaşlarımız için bilhassa her pazar kristal üyelik dediğimiz bir videomuz var ve platin üyelik seviyesine geçtiğinizde ise pazar ve perşembe bilinçaltına yönelik, yani bilinçaltı teknikleriyle ilgili videolarımız var. E, katıl üyeliğinden bu videolara ulaşabiliyorsunuz. Bunu buradan sizlere bildirmek istedim. Şimdi e, bu çalışmada zihin, beden, ruh uyumu ne kadar ne, ne kadar hayatımızda önemli? E, hayatımızda etkisi aslında e, ne kadar büyük? Homeostati dediğimiz bir denge var bedende. Beynin sol sağ loblarının dengesi, eril dişil enerji dengesi. E, dolayısıyla bedenimizdeki çakraların, ana noktaların e, uyumlanması, oradaki enerji akışlarının tam olması bizim hayatımıza da aynı doğrultuda yansır. Yani sen kendi içindeki dengeyi, düzeni e, kuramadıkça hayatında bir denge, bir düzen arama. Bu çalışmanın da metafor bir çalış, metafor olarak e, yapacağımız bir çalışma olacak e, ve sembollerle çalışacağız. Çünkü bilinçaltı sembollerden ve sizin ona yansıttığınız his dediğimiz düşünce ve duygunun birleşiminden anlar. Elektromanyetik alandan bahsediyorum aslında. Dolayısıyla bu çalışmanın e, önemi de e, bu derece e, büyük. Çünkü biz kendi içimizde bir hesaplaşma, her şeyin bizden yansıdığını idrak ettiğimizde, tüm sorumluluğumuzu üstümüze aldığımızda artık suçlayacak veya suçlanacak olay ya da kişi kalmıyor. Dolayısıyla burada tüm gücü de kabul etmiş oluyorsunuz. Ee, şimdi sizden isteğim kendinize sessiz, sakin bir yer seçin. Her zaman olduğu gibi öyle gelişi güzel, sadece yapmış olmak için yapmayın lütfen çalışmaları. İnancınız azalır. Etkisi az olduğundan da sonuç alamazsınız. Şimdi sessiz ve sakin bir yer e, ayarlayın kendinize. E, bu çalışmada önemli nokta kendinizle hesaplaşmanız, kendinizle yüzleşmeniz. Yani bir nevi biraz da kendi içinizde kendinize dürüstçe e, ne gibi varsayımlarınız, ne gibi hayatla ilgili e, farklı yorumlarınız var, insanlarla ilgili, olaylarla ilgili ön yargılarınız var. Bunlarla aslında yüzleşmenizi isteyeceğim. E, çünkü genelde biz dış dünya gerçekliğinde o kadar dış dünya e, illüzyonuna kapılıyoruz ki bazen e, kendi içimizde olan biteni görmüyoruz ve dışarıdakileri suçluyoruz. O zaman ne oluyor? Kin, öfke, nefret, e, suçluluk, suçlama, çaresizlik, korku, bunların hepsi bizi alıp kendi kabuğumuzda tutuyor ve hiçbir şekilde cesaretle adım atamıyoruz. İşte bu yüzden kendimizle yüzleşmemiz, bazı şeylerin farkına varmamız çok önemli arkadaşlar. Hadi şimdi çalışmamıza dönelim. Ee, oturduğunuz yerde veya uzanarak yapan arkadaşlarımız da oluyormuş. Hiç sorun değil. Nasıl rahat ediyorsanız. Burada seçim sizin. Oturduğunuz yerde, uzandığınız yerde gözlerinizi kapatıyorsunuz şu an. Ben sizi yönlendireceğim. Önce nefesle başlayacağız. Ee, sizden e, yedi sekiz nefes tekniğini isteyeceğim. Ama ben yönlendireceğim sizi sayarak. Gözler kapalı. Nefesi burundan alıp ağızdan dışarı veriyorsunuz. Evet, başlıyoruz. Al, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son. Al, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Normal ritmik nefesinize dönün. Bir süre nefesinizin farkında olun. Dikkatinizi verin nefesin girişine ve çıkışına. Şimdi gözleriniz kapalıyken sanki alnınızın ortasına bakmak istercesine gözlerinizi yukarıya doğru çevirip orada tutun. Dikkatiniz orada olsun. Alnınızın ortasına bakıyormuş gibi. Evet. Yavaşça düzeltin gözlerinizi. Kapalı şekilde tutuyorsunuz. Şimdi gözlerinizin önüne bir ip getirin hayalinizde. Böyle e, orta kalınlıkta Bir ip getirin. Aşağı yukarı bir otuz santim boyunda bir ip olsun bu. Şimdi bu ipin böyle ucundan ilk düğümü atmanızı isteyeceğim. Bir düğüm atıyorsunuz. Bayağı böyle bir düğüm yapıyorsunuz ipin uç bölgesine. Ve bu düğümü attıktan sonra hayatınıza şöyle bir göz atmanızı istiyorum. Yani hayatınızla ilgili varsayımlarınız ne? Şu an içinde bulunduğunuz şart ve koşullardan nasıl bir gelecek umuyorsunuz? Veya bir ilişkiniz varsa o kişiye karşı ön yargılarınız, e, onunla ilgili varsayımlarınız veya ileriye dönük senaryolarınız ne? Olumsuz anlamda olabilir bu senaryolar. Korktuğunuz durumlar olabilir. Hayatla ilgili, işinizle ilgili, finansal durumunuzla ilgili. Şöyle bir bakın bakalım gerçekten şu an hayatınızla ilgili, kendinizle ilgili olumsuz senaryolarınız ne? Yüzleşin onlarla. Neleri imkansız görüyorsunuz? Neleri başaramayacağınızı sanıyorsunuz? Şimdi bu sorunların kaynağının aslında sen olduğunu anlamak zorundasın. Çünkü aynı o ipteki düğümü senin attığın gibi. Bu sorunların düğümü de sensin. Şimdi elinizdeki ipin orta kısmına bir düğüm atın. İkinci bir düğümü ipin orta kısmına atın. Ve bedeninizle ilgili nedir e, alıp veremediğiniz? Kendinizle ne kadar barışıksınız? Bedeninizi ne kadar seviyorsunuz?
Beden olarak atamadığınız adımlar ne? Geçemediğiniz eylemler ne? Ne gibi durumları erteliyorsunuz? Nerelerde hayatınızın sadece güvenli alanınızda kalmaya çalışıyorsunuz? Şöyle bir bakın. Bu atamadığınız adımları neden atamıyorsunuz? Yüzleşin kendinizle. Dürüst olun kendinize. Şimdi üçüncü düğümü de ipin diğer ucuna atın ve ruhsal olarak duygularınız, kontrol edemediğiniz duygularınız, belki fark etmeden egonuzu nasıl besliyorsunuz? Fark etmeden eksik noktalarınızı nasıl tamamlamaya çalışıyorsunuz dışarıdan, kişilerden, olaylardan? Korku odaklı mı yaşıyorsunuz? Sürekli savunmada mısınız? Olabilecek en kötü senaryoya mı hazırlıyorsunuz kendinizi? Evet, kendinize yine burada dürüst olun. Yüzleşin kendinizle. Şimdi derin bir nefes alıp verin. Ve artık bu düğümleri nasıl kendiniz attıysanız onları kendinizin çözme zamanı geldi. İlk düğümü açın. Açın, çözün düğümü ve biraz önceki o varsayımlarınız, kişiyle, olaylarla ilgili ön yargılarınız, bakış açınız, gelecekle ilgili planlarınız, yapamayacağınıza inandıklarınız, başaramayacağınıza inandıklarınız neyse onların her birinin aslında olmadığı bir hayat nasıl hissettirir kendinizi? Düşünün, şu anki yaşadığınız sorunlardaki varsayımlarınız yok. O olaylarla, kişilerle ilgili ön yargılarınız yok. Sadece olmak istediğinize odaklandığınızda nasıl bir hayat olurdu o? Kendinizi nasıl daha farklı görürdünüz bu hayatın içinde? Bu bir iş, finansal durumunuz, ikili ilişki, hiç fark etmez. Nasıl olmasını isterdiniz? Şart ve koşulların dışında hissedin bunu. Ancaklar, amalar burada olmasın. Durumu nasıl farklı yaşamak isterdiniz? Onu hissetmenizi istiyorum. Şimdi derin bir nefes alıp verelim tekrar. İkinci düğümü açın, ipin ortasındaki. Aynaya baktığınızda kendinizle barışık olsaydınız, kendinizi sevseydiniz, özgüveniniz tam anlamıyla en üst seviyede olsaydı, kendinize tam anlamıyla değer verseydiniz, bu hayat nasıl olurdu? Diğer insanlar size nasıl yaklaşırdı? Kendini değerli görene diğerleri nasıl bakardı? Onlar da değer verirdi. Kendini seveni onlar da severdi. Özgüveni yüksek olana herkes güvenirdi. Siz de onlara güvenirdiniz. Hadi, böyle bir hayat nasıl hissettiriyor? Cesaretle özgüveni yüksek olan sen nasıl adım atardın? Her fırsata hiçbir olumsuz veya korkuyla yaklaşmadan nasıl eyleme geçerdin? Yaptıklarından kimseyi sorumlu tutmayan sen, olan biten her şeyi üstlenen sen, kendini nasıl hissederdin?
Derin bir nefes alıp verelim ve son düğümü çözelim. İşte hayatın tüm güzelliklerini hak ediyor olduğuna inansaydın ve attığın her adımda başarıdan başarıya koştuğunu bilseydin, bu hayat nasıl olurdu senin için? Şart ve koşulların dışında olabilecek en iyi senaryoya odaklanan sen bu hayatı nasıl yaşardın? Cesaretle, inançla. Nasıl bir hayat olurdu bu? Şimdi aklına gelen ilk renk neyse, o renkte bir ateş alevi düşün. O alevin içine o elindeki ipi at, fırlat. Yanıp kül olsun, yok olup gitsin. Artık hayatındaki tüm düğümleri çözdün. Onları yapan sendin, çözecek olan da sen olduğunu anladın. Tüm sorumluluğu üstlendin. Artık suçlayacak ne bir kişi ne bir olay var hayatında. Ayaklarının üzerine kalk. Şöyle bir hayatına bak ve karşına açılacak olan tüm kapılardan geçecek o cesaretle, o özgüvenle, o öz sevgiyle hayatın tüm güzelliklerini hak ettiğine inan. Derin bir nefes al ve gözlerini aç. Evet arkadaşlar, bu çalışmada aslında e, evet zihin, beden, ruh uyumunu sağlarken aynı zamanda e, tüm zamanların en büyük uyanışını da başlatıyorsunuz kendi içinizde. Eğer bugüne kadar yaşadıklarınızdan siz sorumluysanız, bundan sonra olabilecek en güzel şeylere de demek ki bu sorumluluğu aldığınıza göre yine siz yapacaksınız. Yani güç sizde. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.